Merhabalar, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi Organ Nakil Koordinatörüyüm. İsmim Gökhan Aynal. Organ ve doku bağışı dediğimiz şey, akli dengesi yerinde olan on sekiz yaşını geçmiş kişilerin e, sağlıklı durumdayken vefatı sonrasında organlarının organ bekleyen kişilere nakledilmesine onay vermesi durumudur organ bağışı dediğimiz şey. E, Bu iki tanık huzurunda kayıt altına alınan bir sistemdir ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde E-Devlet üzerinden de takipleri yapılabilmektedir. Ee, sağlıklı olan kişilerde aslında e, organ bağışı dediğimiz şey iki yöntemle gerçekleşebiliyor. Bir canlıdan canlıya nakil dediğimiz kısım, bir de donör kadavra kaynaklı bir e, nakil durumu söz konusu olabiliyor. Canlıdan canlı e, nakillerde canlı verici kişinin sağlığıyla ilgili sonraki süreçlerde yaşayabileceği en ufak bir sıkıntının olmaması hassasiyet konusu. Bu noktada hiçbir şekilde canlı vericili donör herhangi bir sağlık durumunda negatif yönde bir etkiyle karşılaşmıyor. Aslında canlıdan canlıya nakillerde ülkemiz çok ileri seviyelerde bulunmakla beraber ne yazık ki kadavra donör bağışında bu durum tam tersi noktada gerilerde bulunmaktayız. Avrupa ülkelerinde oran bizim tam tersimiz. Aslında Avrupa ülkelerinde kadavra donör sayıları çok fazlayken yüzde yetmişler kadavra nakiller karşılanırken yüzde otuz kısmı canlıdan canlıya nakillerde karşılan, karşılanıyor. Fakat bu ülkemizde tam ters bir oranda. yüzde yetmişi canlıdan canlıya nakiller karşılanıyor. Ülkemizde yüzde otuz çok az bir oranda kadavra donörden e, bağışlanan organlar sayesinde nakiller gerçekleşiyor. Biz de özellikle bu üç dokuz Kasım organ bağışı haftasında e, etkinliklerimize yoğun bir şekilde devam etmekteyiz. üç dokuz Kasım e, haftasında bağışların oldukça fazla olduğunu ve bu son yıllarda bilinçlenmeyle beraber kadavra vericili donör sayılarının artacağını umut ediyoruz ve bu yönde gelişmeler de mevcut. Bununla ilgili farklı dönemlerde seminerler düzenliyoruz ve şu an hali hazırda yapmış olduğumuz standlarımız var. İlerleyen dönemlerde üç dokuz Kasım aralığında yapacağımız standlarımız alışveriş merkezinde, üniversite bünyemizde, rektörlüğün bünyesinde, yemekhanemizde, yine hastanemizin bünyesinde farklı yerlerde standlar kurduk ve bu teveccühe de oldukça memnunuz. Halkımız bu konuda gitgide duyarlı bir şekilde ulaşmış durumda. Ruhsatlandırıldığımız andan itibaren ve daha öncesinden de birçok nakil yapıp başarılı nakillerde bulunmuş ve hastalarımızı şifayen taburcu etmiş durumda bulunuyoruz. Şu an itibariyle sekiz hasta, hastamıza organ nakli yapmış ve bunları başarılı bir şekilde tedavilerini tamamlayıp taburcu etmiş durumdayız.
Böyle bir hata yapmam. Büroda. Büroda da yapmam.
Kemal şu kapıyı açar mısın?
Açıklama yapacak, siz yaparsınız. Saygı duyuyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Odaya. Tamam. Biz bunlara şey yapalım. Ben, ben sorarım. Çıkaralım. Şuradan asansör. İndirebilir miyiz aşağı? Tamam. Elli sekiz A B C. Fotoğraf. Tamam ben gidiyorum. Tamam tamam. Sen yazdın mıydın üzerine er şeyi, kendininkini? Kendininkini yazdın mı?
Asansöre biz sığar mıydık yoksa aşağı?
Sığarız.
Ambulansa konmayacak herhalde değil mi?
Kalp kalp bak.
Şu atlardan. O benim. Onu ben alayım. O benim. Onlar. Bilmiyorum ya, koy da mı? Şimdi koy da mı?